Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizlerle Huawei'nin yeni en üst seviye tablet modeli MatePad Pro 12.6 inci inceleyeceğiz. Daha önce Huawei'nin pek çok ürününe YouTube kanalında yer vermiştim. O videolara bakabilirsiniz. Huawei'nin en büyük avantajı ekosisteme sahip olması. Ekosistem içerisinde yer alan telefon, tablet, bilgisayar, akıllı saat her biri normalden daha fazla iletişim kabiliyetine sahip. Örneğin arkamda gördüğünüz MateBook laptopla MatePad tableti birlikte çok daha faydalı işler için kullanabiliyorsunuz. Örneğin bu tableti laptopun ikinci ekranı gibi kullanabilirsiniz. Bunlar gerçekten çok güzel özellikleri. Bunlardan birazdan detaylı bahsedeceğim. Şimdi isterseniz MatePad Pro 12.6 inç'in özelliklerini anlatarak işe başlayayım. İlk önce kutu içeriğini bir anlatmak istiyorum. Tablet aslında bu kalemle birlikte gelmiyor. Bu kalemi ayrıca satın almanız gerekiyor. Açıklama kısmına link ekleyeceğim. Kalem ve klavyeyi çok uygun fiyata 1000 liranın altına edinebiliyorsunuz. Huawei'nin kendi mağazasından kampanyalı şekilde beraberinde birçok hediye ile daha geliyor. Huawei'nin de aslında en büyük avantajı bu. Ve tabletin fiyatı aslında böylece çok çok aşağılara iniyor. Özellikle bu ekran boyutu, bu teknik özelliklerle tercih edebileceğiniz çok güzel bir seçenek olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Buradaki kalemde yeniden de bundan birazdan detaylı şekilde bahsedeceğim deneyimlerimden. Kutu içeriğinde dediğim gibi kalem gelmiyor, klavye gelmiyor fakat bunları çok uygun fiyata beraberinde satın alabiliyorsunuz ve malzeme kaliteleri vesaire gayet güzel. Aynı zamanda şarj adaptörü ve kablosuyla birlikte geliyor kutusundan. Şimdi kutuyu da bir kenara bırakırsak hızlıca tasarımdan bahsetmek istiyorum tabletin. 609 gram ağırlığa sahip. Şöyle kalemini çıkartayım. Gördüğünüz gibi arka tarafında böyle bir parmak izi bırakma durumu söz konusu ama o her cihazda oluyor zaten. Onun haricinde kocaman da bir ekranımız var. Ekran konusuna birazdan geleceğim. İnce bir tablet olduğunu da söyleyebilirim. Özellikle hani Pro modelleri arasında 6.47 milimetrelik bir kalınlığa sahip bir telefondan daha ince olduğunu kesinlikle <laughs> söyleyebilirim. Aynı zamanda magnezyum alaşımlı bir iskelet kullanılmış. Hissiyat olarak gerçekten güven veriyor. Dış tarafındaki çerçeve ise alüminyum. Tablet yüksek performansa sahip. Birazdan diğer özelliklerinden de bahsederken bu konuya detaylı şekilde değineceğim. Dolayısıyla ısınma konusunda da Huawei burada iyi bir çalışma sürdürmüş. İçerisinde aslında bir bilgisayarda kullanılan soğutma kapasitesi var. 5 wattlık TDP değerinde bir sıvı soğutma performansı bulunuyor.
Aslında burada buhar çemberleri teknolojisini kullanıyor Huawei. İçerisinde buhar genleşerek, yoğunlaşarak soğutmayı sağlıyor ve böylece daha iyi bir deneyim sunuyor. İçerisindeki güçlü donanımlar ne? Onlardan bahsedeyim. Kirin 9000E işlemci var. Aynı zamanda 8 tane hoparlör, bir sürü Wi-Fi anteni bulunuyor üzerinde. Öte yandan kamera performansı, üzerindeki kamera donanımı, ekranı, bunlar gerçekten ısınmaya sebep olabilecek şeyler. Hepsi birleştiğinde işte ısınmanın böyle önüne geçiyor. Öte yandan şarj konusunda kablosuz hızlı şarja da sahip. Bunlar da aslında yine ısınma konusunda riskli konular. Fakat bu teknolojiler sayesinde soğutma konusunda başarılı iş çıkartıyor. MatePad Pro 8 tane hoparlöre sahip. Ses performansı konusunda beni gerçekten çok mutlu etti. Çok iyi bir deneyim sunduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Özellikle birkaç tane rakip modelini de deneyimliyorum. Deneyimleme fırsatım oldu. Burada ne çok boğuk ne çok tiz, ideal ses deneyimini yaşayabiliyorsunuz gerçekten. Öte yandan aksesuarlarından da biraz bahsedeyim. Klavye ve kalem aslında bir tablet için olmazsa olmaz denebilecek şeyler. Klavye bilmem, belki ben klavyeye çok şart görmesem de kalemi kesinlikle şart görüyorum. Ve bu kalem de gerçekten güzel bir deneyim sunuyor. Huawei'nin kendi M-Pencil 2'si 2022 olarak da adlandırabiliriz daha doğrusu. Ve basınç hassasiyetine sahip, ucunda şeffaf yapmışlar. Böylece nereye bastığınızı çok daha rahat şekilde anlayabiliyorsunuz. Akıcı ve gecikme süresi neredeyse yok denecek kadar az. Çok konforlu şekilde kullanıyorsunuz. Organik bir yazım deneyimi sunuyor bu kalem. Ve not alırken, çizimler yaparken kullanabilirsiniz. Bu anlamda da tableti tercih etmek istiyorsanız içerisinde pek çok globalde farklı platformlarda yer alan uygulamalar da bulunuyor. Bunları da kullanabilirsiniz. Hem çizim tarafında hem de not tutma tarafında bu amaçla da tercih edilebilecek bir tablet. Klavyesine gelirsek klavyesi 350 gram ağırlığında, önünü arkasını güzel şekilde koruyor. Deri hissiyatına sahip. Basma hissi güzel. Bu da önemli. Bunu ben deneyimleme fırsatım olmadı şu anda inceleme esnasında ama lansmanda biraz kurcalamıştım. Güzel bir hissiyata sahip. İki kademeli ayarlayabiliyorsunuz ve çok uygun fiyata beraberinde satın alabiliyor olmak en büyük avantajı şüphesiz. Öte yandan farklı hediyeleri de olduğunu söylemiştim. Açıklama kısmındaki linke bakabilirsiniz. Şimdi gelelim tabletin kameralarına. Ön kamerayı üst tarafa güzel bir iyileştirme ile birlikte koydular dedik. Şurada üst tarafta ön kamera gözüküyor.
Şu anda video kaydını Huawei MatePad Pro 12.6 incin ön kamerasıyla yapıyorum. Ve sesimi de kendi üzerinde bulunan mikrofonlardan duyuyorsunuz. Tabletin ön kamerası 8 megapiksel çözünürlüğünde bir sensöre sahip ve Full HD videolar kaydedebiliyor. Arka kameralara gelirsek burada gövde gösterisi yapmış diyebiliriz Huawei. Bakın burada bir sürü kamera var. Tabi burada aslında hemen fonksiyonlarını size anlatmak istiyorum. 13 megapiksel çözünürlüğünde bir ana kameramız var. 4K video kayıtları yapabiliyor. Bir tabletten bekleyeceğiniz fotoğraf ve video kalitesini fazlasıyla sunuyor. Ultra geniş açılı bir sensör daha var. Bununla da daha geniş şekilde fotoğraflamalar yapabilirsiniz. Ben tablette en çok aktif kullanımını bir belge taratmak istediğimde vesaire görüyorum. İşte o zaman ultra geniş açılı olması da güzel bir avantaj oluyor. Bununla birlikte üzerinde aslında Indirect Time of Flight kamerası var. Burada da mesafeyi ölçüyor. Doğrudan olmayan bir versiyon bu. Ve böylece daha keskin fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Çok hızlı şekilde obje ile aranızdaki mesafeyi ölçerek tablet daha net fotoğrafların ortaya çıkmasını sağlıyor. Bu da güzel bir detay. Performansa gelirsek içerisinde Kirin 9000E işlemci var. Bu işlemci hem grafik birimi tarafında hem de normal işlemci tarafında gayet güzel bir performans sunuyor ve güzel donanımlarla geliyor. Çok detaylı şekilde teknik özelliklerini anlatmak istemiyorum. Burada deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Güzel bir deneyim sunuyor. Bu tableti kullanırken donma, kasma vesaire problemleri yaşamıyorsunuz. Zaten üst segmentte yer alan bir tablet ve bu beklentilerinizi de karşılıyor kesinlikle. Ekranıyla da güzel bir deneyim sunuyor. Bu ekran konusuna da biraz geçeceğim. Ardından deneyimlerimden bahsedeceğim özet şekilde. 12.6 inçlik OLED 120 Hz tazeleme hızına sahip 600 nit parlaklığı destekleyen 2460'a 1600 piksellik çözünürlüğünde bir ekranımız var. Ekranın özellikleri bununla da sınırlı kalmıyor. Burada yine beklediğiniz, beklemediğiniz hatta pek çok detay daha eklenmiş. Örneğin P3 renk gamutunu destekliyor. Bununla birlikte 1 milisaniye gecikme süresi var. Bu da çok iyi. Oyun oynama vesaire gibi konularda. Aynı zamanda delta E değeri 1'in altında. Sapma değeri bu. Renkler yani fazlasıyla doğru bu tablette. Bunun çok güzel bir avantajı var. Yakın zamanda MateBook X Pro'yu incelemiştim. O laptop modelinde de mesela benzer özelliklere sahip bir ekran var. Dolayısıyla onunla bu tableti aldığınızda ortak çalışmak istediğinizde kenarına bir ekran gibi yerleştirmek istediğinizde mesela görüntüleri aynı şekilde görebilirsiniz. Bu fotoğraf düzenleyenler, video düzenleyenler için çok kritik, önemli bir özellik. Hatta fotoğrafı, videoyu bırakın. Örneğin bir sunum hazırlıyorsanız bile doğru renkleri her ekranda görmek önemli bir durum oluyor her zaman kesinlikle.
Bununla birlikte bu tablette Always On Display özelliği de var. Ekran normalde 120 Hz dedik. Tazeleme hızını 30'a düşürerek düşük pil tüketimiyle Always On özelliğini kullanabiliyorsunuz. Bunun farklı modlarını da eklemişler. Widget'lar vesaireler, kişiselleştirmeler de mevcut. Ekranın OLED olduğunu söyledim. Bununla birlikte gelen en önemli avantajlardan birisi de yüksek kontrast oranı. 1 milyona 1 kontrast var. Yani siyahları tam siyah görebiliyorsunuz. Burada da keyif zevki gerçekten çok güzel. Zaten 8 hoparlörle birleşince o çevresel sesleri de çok iyi bir şekilde hissedebiliyorsunuz tablette. Yani profesyonel hayatta veya öğrencilik için tercih edecekseniz bunları güzel şekilde yapabilirsiniz. Öte yandan multimedya tarafında eğlence, oyun, video, film izlemek istediğinizde de burada da çok iyi şekilde sizin yanınızda oluyor tablet. Güzel bir deneyim sunuyor. Ekranda aynı zamanda böyle büyük bir ekranda ihtiyacımız olan şey nedir? Ekranı bölmek. Ekranı bölebiliyoruz. Aynı zamanda ufak böyle bir çerçeve halinde gezebilecek bir ada oluşturabiliyoruz. Onun içerisinde istediğimiz uygulamayı açıp kullanabiliyoruz. Böyle özellikler de tabletten aldığınız verimi ciddi manada arttırıyor. Biraz da batarya performansından bahsedeceğim. Batarya konusunda içerisinde büyük bir batarya var. 10.050 mAh kapasitesinde. Huawei'nin verilerini hemen paylaşayım. Ardından kendi deneyimlerime geçeceğim. 14 saat video oynatma süresine, 7 saatte ofis uygulamalarını kullanma süresine sahip ekran süresi olarak. Benim deneyimlediğim kadarıyla da bu sürelerin aralarını yakalayabiliyorsunuz. Yani ben sürekli bunda işte not tutma yapmadım, bir süre video izledim vesaire. Yaklaşık 7-8 saatlik ekran süreleri alabiliyorum. Bunu deneyimledim en azından aşağı yukarı. Çok güzel şarj özellikleri var. Özellikle ters şarja bayıldım. Çünkü büyük bir bataryası var. Dolayısıyla yanınızda telefonunuzu acil durumlarda şarj etmek istediğinizde arka tarafından şuraya tablet telefonunuzu yerleştiriyorsunuz. Kulaklığınız olur veya işte farklı bir cihazınız olur. Buradan kablosuz şarj yapabiliyorsunuz. Şarj konusunda kendisi Type-C yuvasından, alt tarafında bulunan yuvadan adaptörüyle 40 Watt hızında şarj olabiliyor. Arka tarafından kablosuz 27 Watt hızında şarj olabiliyor Qi standardında. Ters şarj yapmak istediğinizde ise 10 Watt hızında kablosuz şarj, yine buradan ters şekilde şarj yapabiliyor. 10 Watt hızı da gayet yeterli, özellikle hani çoğu telefonun 10 veya 15 Watt kablosuz hızı desteklediğini düşündüğümüzde burada oldukça iddialı bir hız var ki bu cihaz kablosuz olarak kendini de 27 Watt hızında şarj edebiliyor. Bu da çok başarılı. Bunun haricinde kablosuz bağlantı seçeneklerinden de biraz bahsedeyim. İçerisinde Wi-Fi 6 bulunuyor. Bluetooth 5.0 var.
Kablosuz bağlantı konusunda içerisine bir sürü anten yerleştirmişler. 29 tane olduğu belirtiliyor. Bu antenler sayesinde çekim gücü hangisinden daha iyi geliyorsa otomatik olarak hızlıca ona geçiyor ve böylece siz iyi bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Kablosuz bağlantı konusunda bu da güzel bir detay olmuş. Onun haricinde tabletle ilgili bahsetmediğim pek bir şey kalmadı sanıyorum. Şöyle deneyimlerimden biraz bahsetmek gerekirse tabletin not konusunda güzel bir tablet olduğunu söyleyebilirim. Huawei'nin bir tablet not uygulaması var. Huawei Notlar. Bu uygulama içerisinden notlarınızı çok iyi şekilde tutabilirsiniz. En önemli avantajı tabii ücretsiz olması. Hem ücretsiz hem de diğer cihazlarınızda da eşlenik olarak kullanabiliyorsunuz. Huawei uygulaması olduğu için tüm Huawei cihazlarda kendi notlarınıza erişebilirsiniz. Bu önemli bir avantajı. Bununla birlikte çoğu not uygulamasında gördüğümüz otomatik düzeltmeler, işte yanına text ekleme vesaire gibi özellikler de bulunuyor. Bu kalem de güzel çalıştığı için sorunsuz kullanabiliyorsunuz. Bu kalem demişken bu arada üst tarafına şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Şurada taşınabiliyor. Oturunca burada M-Pencil diye de ekranda gözüküyor şarj seviyesi ve burada kablosuz olarak şarj oluyor. Kalemin hissiyatının da güzel olduğunu söylemiştim zaten. Bununla birlikte farklı uygulamalarda indirebilirsiniz. Mesela ben Flexil diye bir uygulama daha indirdim. Tabi bu ücretli bir uygulama aynı zamanda. Tam kapsamlı kullanmak isterseniz ücretlisini satın almanız gerekiyor ama not tutmak için gerçekten ihtiyacınız varsa üçüncü parti bir uygulamaya da para ödenir. Çünkü çok güzel özelliklere sahip uygulamalar var. Siz de kendiniz araştırıp tam ihtiyacınız olanı tercih edebilirsiniz. Öte yandan üçüncü parti ofis yazılımlarını da yine tablete indirebilirsiniz. WPS Office gibi yazılımları da kullanabilirsiniz. Mesela kendinize böyle dosyalar, tablolar oluşturabilirsiniz. Bu özellikle şeyler için çok işe yarıyor. Sahada çalışan insanlar için. Çünkü tabletler uzun pil ömürlerine sahipler. Taşımak kolay. Bir de yanına klavyesini aldığınızda ekstra bu arada fare desteğine de sahip. Farenizi de ekleyerek mesela kullanabilirsiniz. Sahadayken de normal bilgisayar gibi bu işlerinizi de halledebilirsiniz. Bunlar da güzel özellikleri. Dolayısıyla tam manasıyla şöyle toparladığımızda Huawei MatePad Pro 12.6 inç güzel bir deneyim sunuyor. Not tutmak istediğinizde, çizim yapmak istediğinizde, sosyal medya platformlarında, işte video izleme platformlarında vakit geçirmek istediğinizde, ofis yazılımlarında bir belge oluşturmak istediğinizde, tablolar tutmak istediğinizde kullanabileceğiniz güzel bir seçenek. Aynı zamanda içerisinde bulunan güçlü donanımlarla da uzun vadeli kullanım için de iyi avantajlar sunuyor. Tabi Huawei Super Device özelliğine de sahip olduğu için Tüm ekosistemdeki cihazlarla çok iyi şekilde iletişim kurabiliyorlar. Örneğin öyle özellikler var ki telefonunuzdan bir rengi seçerek bunun üzerinde o renk üzerinden çizim yapmaya devam edebiliyorsunuz. Çok acayip şekilde iletişim kuruyorlar. Petal Clip diye bir uygulaması var mesela Huawei'nin. Bu uygulama üzerinden video düzenlemeleri de yapabiliyorsunuz. Yine daha pek çok uygulamayı tablet içerisinde bulabiliyorsunuz. Google uygulamaları indirme konusunda da bunları daha önce de anlatmıştım. Üçüncü parti yazılımlar var. Bu yazılımları kullanarak Google'ın servislerinde kullanabilirsiniz. Fakat bir tablette telefona kıyasla bu tarz yazılımlara sanıyorum daha az ihtiyaç oluyor. Tarayıcıdan da burada çok daha verimli şekilde yararlanabiliyorsunuz. Dolayısıyla çok fazla eksikliği hissedilmeyebilir. YouTube tarafında ise mesela YouTube Vanced ile ben kullanıyorum. Orada da video izleme keyfi gayet iyi. Özellikle bu hoparlörler ile bu keyif ciddi manada artıyor. Bu videoda sizlere Huawei'nin en üst seviye tablet modeli MatePad Pro 12.6 inci anlatmaya çalıştım. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalıma abone olarak videoyu beğenerek de destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.